Tabii bu kritik meselelerin birisini Devlet Bahçeli yapıyor, birisini Mehmet Uçum yapıyor. Hukuk alanında biri, açılım alanında da bir diğer zat. Birincisi, bu süreç başlarken pazarlık konusu yapılmayacağı ifade edilmişti. Ama ne hikmetse sanki bir pazarlık aşamasına geçilmiş gibi bir hissiyat var bende. Birincisi, devletin kırmızı çizgisi değişmez. Hukuki terim olarak söylüyorum. Hukuk alanında da. Efendim bugün kanunlar değişti. Bu süreç hızlansın diye kısmi af getirelim, genel af edelim. E, kaldı ki bu olay çok kritik bir süreç. Gazilerden bahsediyor, şehitlerimizden bahsettik. Bu ailelerin rızası alınmadan süreçte problem varken genel affın Türkiye'nin sinerjisine ve kardeşlik duygusuna zarar vereceğini düşünenlerdenim. Bunu da okşayan bazı siyasi partiler var. Burada isimlerini zikretmek istemiyorum. Kimlikler üzerinden siyaset yapanlar, kardeşi ve barışı istemeyenler. Ama bu az önce ifade edilen genel af veya da kısmi afla alakalı ben olumlu bir havanın esmeyeceğini söyleyebilirim. Bir diğeri, hukuki süreç olmalıdır, devam etmelidir. Ama bu hukuki süreç devam ederken de bunun sonuçlarını siyasiler karar vermemelidir. Netice itibariyle Türkiye hukuk devleti ise, anayasası varsa, bağlı olduğu ilkeler varsa ona uymak zorundadır. Ancak bu sürecin devam etmesi noktasında ise yine altını çizerek ifade ediyorum. Vatandaşa indirgenmesi lazım sürecin tamamen ve halkın bakış açısının referandumla yansıtılması lazım. Özellikle bu genel af meselesi çok kritik bir mesele. Referandumdaki maddeleri ortaya böyle serilirse şunları şunları değiştirmek istiyoruz diye orada bir genel af varsa Yeniden Refah Partisi'ne evet verme imkanı yok. Ama burada sürecin hayırlı bir bölüme sevk edilmesi, terörsüz Türkiye'nin Türkiye'de hakim olması için şehit ailelerinin ve gazilerimizin vicdanına yara vermeyecekse Yeniden Refah Partisi hayırlı her hizmetin yanında yer alır. Bugün hükümetin başında AK Parti olmasa da yarın başka bir siyasi hareket de bu devletin başına geçse, eğer hayırlı bir hizmet varsa Yeniden Refah Partisi sadece referanduma değil, anayasa değişikliğinde de meclisin içerisindeki yasa taleplerinde de muhakkak yanında olur. Bugün de AK Parti hükümeti az önce ifade ettiğiniz Amerika meselesinde, İsrail meselesinde atacağı her adımda arkasında duracağımızı burada ulusal televizyon ekranlarında da bunu ifade etmek istiyorum.